Takımlarımız sürekli yarı finallerde, finallerde mücadele ediyor. Ve şimdi de Fenerbahçe Avrupa şampiyonu oldu. Bir detay daha var. Avrupa basketbolunda hem kadınlarda hem de erkeklerde şampiyon olan tek takım Fenerbahçe şu anda.
Müthiş. Tebrik ederiz Fenerbahçe Kadın Basketbol takımını. Enteresan da bir koçları var. kırk bir yaşındaki Maljkovic. Daha önce Eurobasket iki kez kazanmış Sırp milli takımı. Halen Sırp milli takımında çalıştırıyor. Ee, babası da Euroleague efsanesi. Dört defa Euroleague şampiyonu olmuş.
Sırpların atasporu <laughs> basketbol.
Aynen öyle. Muazzam bir aile. Zaten bu seviyeye geliyordu kulüplerimiz. Daha önce Fenerbahçe defalarca gelmişti. Ama bir final ustası koçla beraber şampiyonluğu da zaten iki Türk takımının finaliydi.
Hı hı.
Şampiyonluğu da kazandılar. Tebrik ediyoruz. İki temsilcimiz de finaldeki.
Kupa dokuz yıl sonra geldi. Şimdi Fanatik gazetesine bakalım. Şampiyon başlığıyla beraber bazı detaylar var. Ee, Fenerbahçe Alagöz Holding'in Euroleague'deki bu şampiyonluğu üzerine çok güzel bir takım fotoğrafı. Büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk var. Fenerbahçe bu kupayı müzeye götürürken diğer tarafta da Breanna Stewart da tarihe geçti. Şampiyonluk maçında üst üste attığı üçlükleriyle Çukurova'nın direncinin kırılmasını sağlayan Birleşik Amerikalı yıldız Breanna Stewart hem takımına şampiyonluğu getirdi, hem de rekora imza attı, hem de Final Four'da M V P ödülünü aldı. Stewart attığı otuz beş sayıyla Kadınlar Euroleague finalleri tarihinde en çok sayı atan oyuncu unvanını elde etti. Daha önceki ünvan otuz bir sayıyla W N B A'in de yıldızlarından biriydi. Diana Taurasi'ye aitti. Stewart ayrıca Euroleague Women Final Four M V P'si ödülüne de layık görüldü denmiş. dokuz yıl sonra geldi kupa Türkiye'ye. Euroleague kadınlarda iki Türk temsilcisinin oynadığı final karşılaşmasında kazanan Fenerbahçe Alagöz Holding oldu. Bu sonucun ardından kadınlarda Avrupa basketbolunun en önemli kupası dokuz yıl aranın ardından tekrar Türkiye'ye geldi. on üç Nisan iki bin on dört tarihinde Fenerbahçe ile Galatasaray arasında Rusya'nın Ekaterinburg şehrinde oynanan karşılaşmada sarı kırmızılı ekip kazanarak kupayı Türkiye'ye getirmişti. Bu kez Fenerbahçe'de müzesine götürmüş oldu. Uğur Meleke, sizin de bahsettiğiniz gibi burada e, Marina Maljkovic'e de vurgu yapılmış, açıklamalarına da yer verilmiş. Oyuncularım ilk günden beri sistemimi kabul ettiler ve şampiyonluğu getirdiler. En büyük pay onların diye konuşmuş. Sırp antrenör ayrıca akıllı ve güzel Türk kadını sporda çok iyi sonuçlar alıyor demiş. Getirildiğinde de yaptığı açıklamada da bahsetmiştim, konuşulmuştu. Ee, şöyle bir durum vardı. Takımı toparlayabilir misiniz? İşte yolun sonunda e, ligde ya da Avrupa'da nereye kadar gidebilirsiniz? Ben şampiyon olmaya alışkınım, final oynamaya alışkınım şeklinde bir cevabı vardı. Erkek basketbolunda Obradovic'i getirdi. Fenerbahçe bahsettiğiniz gibi yine Sırp antrenörle beraber Avrupa'da zirveye gitti. Hep konuşulan klasik bir cümle vardır. Ya bunu basketbolda yapabiliyorken neden futbola bir türlü bunu geçiremiyoruz? Acaba basketboldaki karar mercilerini futbola mı çevirsek diye hep tartışılan konulardan biri olmuştur.
Fenerbahçe özelinde soruyorsan yirmi beş yıldır, aşağı yukarı çeyrek yüzyıldır, belki daha da geriye taşıyabiliriz. Fenerbahçe iyi kadrolar kurdu, başına kötü antrenör getirdi. İyi antrenör getirdi, ellerinde kötü kadro vardı. Ya iyi antrenörle iyi kadro bir türlü bir araya gelmedi.
Bir araya gelmedi bir türlü.
Fenerbahçe'nin hani otuz otuz beş yıllık benim canlı seyrettiğim hikayesinde böyle bir şey var. Bir de şunu da ekleyebilirim. Türk futbolu özelinde, genel olarak yani sadece Fenerbahçe özelinde değil, Türk futbolu genelinde şöyle bir şey söyleyebilirim. Biz futbolcuya maaş verirken bonkör, teknik direktöre maaş verirken cimriyiz. Yani üç mesela üç sekiz yüze, üç milyon sekiz yüz bin euroya, dört milyon euroya oynayan oyuncu var Türkiye'de.
Hı hı.
Ama bir tek direktöre dört milyon euro maaş vermeyi kolay kolay düşünmüyoruz. O çok fantastik geliyor. Onu çok olağanüstü, olağan dışı buluyoruz. iki iki buçuk milyon euroya büyük takımlar mesela tek direktör, hatta daha aşağısında tek direktör bulmaya çalışıyor. Ama o tek direktörün takımında kendisini iki katı maaş alan futbolcu var. Alex Ferguson yirmi altı yıllık Manchester United macerasının son yirmi yılında hep en çok maaş alan kişiydi kulüpte. Eğer kontratında şöyle yazıyor. Eğer bir futbolcu gelir ve ona Ferguson'dan daha yüksek maaş verilirse otomatik olarak Ferguson'ın kontratı yenilenir ve o futbolcunun daha yüksek maaş alır. Her zaman en yüksek maaş alan kişi de Alex Ferguson. Şu an Atletico Madrid'de en yüksek maaş, maaş alan kişi Diego Simeone. Bu biraz da ihtiyaç duyuyor güçlü tek direktörler buna. Çünkü sporcular genç, sporcular havalı, sporcular güzel kadınlarla beraber oluyor, sporcuların banka hesapları şişkin. Tek direktöre e, duydukları saygı tek direktörü koydukları yeri de etkiliyor. Tek direktörün de o seviyede olması sosyal hayatta. O yüzden bir problem de bu. Türk futbolunun genelinde de maalesef biz tek direktörlere hep daha düşük bütçe ayırıyoruz. Bana sorarsan futbolcuya verdiğim maaşı biraz düşür. Bak Trabzonspor bugün tek direktör gündemi var diye Trabzonspor örneğini vereyim.
Hı hı.
otuz sekiz milyon euroymuş değil mi futbolcu maaşı?
Evet.
Başkan kendi ağzından söyledi. otuz sekiz milyon euro veriyorsun futbolcu kadrosuna. Tek direktör maaşı iki buçuk milyon euro isteyince tek direktör iki buçuk milyon euro istemiş değil mi Sergen Yalçın? Fazla diyorsun. Ekibiyle beraber hatta iki buçuk milyon euroymuş. Sergen Yalçın özeline ya da oyuncu özeline girmek değil derdim.
Yok, genel bir değerlendirme.
İsimleri unutun. Genel değerlendirme. Bir kulüp düşün. Toplam futbolcu maaşı otuz sekiz milyon euro. Tek direktör iki buçuk milyon euro istiyor. Bu bütçe bize fazla diyor. Daha düşük bütçeli tek direktör. Yani bu, bu işte bir garip. Halbuki yüksek bütçeyi ben tek direktöre ayırırım.